Buyur Zehra Hanım teyze.
Bir kilo toz şeker isteyecektim.
Hemen.
Şuna bak! Hemenmiş, şeker nerede?
<laughs> Çuvalda.
Sen bu dalgacıya bakma Zehra Hanım. Şekeri kim kaybetmiş ki biz bulalım? Hükümetin işi teyze, biz istemez miyiz satmak?
Allah sonumuzu hayretsin.
Ya nasıl olur usta? Dün akşam üç çuval şeker geldi. Gece uçmadı ya, şuradaydı.
Sabah karanlığı dükkana neden gelmişim anladın mı uyanık? Şekeri sakladım. Zam gelecek.
Daha yeni geldi ya.
Gene gelecek.
<laughs> Aptala malum olur. <laughs>
Fincanla atarsan oynarım, yoksa oynamam.
Ben fincanla kahve içerim. Bulursam tabii. <laughs> Hadi mektebe yürü. Öğren de öyle gel. Var mı başka meraklısı beyler he?
Vay Mustafa'cığım! <laughs> Merhaba, merhaba.
Oo merhaba. Oh! <laughs> Taş kasaplı. Bizimkilere tavşan kanı üç çay yap bakayım.
Oldu Mustafa. Ne o ya? Hayrola, bu saatte burada, gene işten mi kovuldun?
Hayır, bu sefer işi ben kovdum. Bakkal değil, namussuzun biri herif.
Biz de terso gittik bugün.
Ne zaman doğru gittik ki?
Necip Ergelesi gene hava basıyor.
Merhaba çocuklar, merhaba.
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 Siz mum yakıp derdinize yanın hala. Herif çekti altına kız gibi Murat'ı.
Yanındaki o şafkarı değil kız gibi Murat'la seksen Mercedes'le bile çekilmez. Sıkıldım. Şöyle bir dolaşalım.
Dolaşalım.
Hadi.
Eyvallah taş kasaplı. Üstü kalsın, eyvallah.
Böyle yürümez.
Ne olacak yürümesi?
Bizim oradaki köfteci Selim'in dükkanı nasıl?
Hmm, para basıyor, para!
Banka!
Biz de öyle bir yer açacağız ki...
Allah be!
Bu iş sermaye ister.
Müşkilat çıkarma ayı. Açacağız diyorsam açacağız.
Neyle?
Tövbe estağfurullah. Böyle işler ayı kafayla konuşulmaz. Hadi gidip içelim.
E sonra?
Ulan döverim seni.
Oh.
Elimden bir kaza çıkmadan gidip içelim.
İçelim ama bende yetmiş beş lira var.
Futbol mutbol diye çocuğun zihnini çeleceğine, girdiğin işte dikiş tutturmaya bak. Gene kovulmuşsun.
Kovulmadım, istifa ettim.
Hemen istifa etmiş.
Elin hırsızına yataklık mı edeydim?
Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın.
Var mı oğlanın üstüne? Zaten üzgün.
Hep aynı numara. Kaçıncı bu? Benzin istasyonunda ne oldu?
Benzine deniz suyu katıyorlardı.
Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama.
Kalkmasını da biliriz. Ne o kız? Kimi bekliyorsun?
Şey, annemi. Kapalı çarşıya gidecek bir iş vardı, evde unuttuk da.
Mektubuma neden cevap vermedin?
Bilmem ki.
Seni sevdiğimi yazdığım halde bana neden boş veriyorsun? Çirkin miyim ben?
O ne biçim laf kız? Dünya güzelisin.
Öyleyse.
Gene işten çıktım.
Boş ver, her zaman bir iş bulup çalışabilirsin.
Neredeyse annen gelir. Ben artık gideyim. Bizi beraber görmesin.
Yalan söyledim sana, ben seni bekliyordum.
Yok ya.
Tabii seni.
Annen gelmeyecek mi şimdi?
Gelmeyecek dedim ya.
Ne kadar korkuyorum bu anandan. Çok cadı karı canım vallahi. <laughs> Nasıl senin annen olmuş hayret ediyorum. Bir de anasına bak kızını al derler.
Aman Mustafa, boş ver annemi. Ben seni seviyorum ya.
Yok ya.
Beni neden gezmeye çağırmıyorsun?
Gelir misin? Ya annen?
Aa, sen de annemle bozdun. Kapalı çarşıya iş götürdüğüm bir gün öğleden sonra buluşuruz.
Annen de mi gelecek?
Üf, ben yalnız geleceğim.
Oldu.
Çok seviyorum seni. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Yaktı ulan bu karı beni. Gitti gider döner mi bilmem, aşk ateşi bu söner mi bilmem. Söner mi ulan? Sönebilir de sönmeyebilir de. Anası gelirse söner.
Yattı takım.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Eskiden ne halt ediyorsak onu.
Boş verin be! Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum be! <laughs>
Ayağına dümen tak oğlum. Ben size böyle mi öğrettim futbolu?
Çocuklar kesin oyunu bakayım. Çekilin kenara hadi. Dağılın hepiniz. Ver şu metreyi. Geç şöyle karşıma. Uzat. Heh.
Kim bunlar Mustafa abi?
Şimdi anlarız. Hayrola, niye ölçüyorsunuz?
Arsa sahibi istedi.
Kim arsa sahibi?
İşte şurada.
Bu yazıyı siz mi yazdınız?
Biz yazdık, ne olacak?
Bu arsa benim. Apartman yaptıracağım. Bundan sonra böyle maskaralıklar istemem burada, yasak!
Ne olur oynarsak?
Ayırırım bacaklarınızı ona göre!
Çağır kabakar!
Ulan! Veletler! Bacaklarınızı kıracağım hepinizin!
Balina! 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 Balina!
Duymuyor musunuz? Duymuyor musunuz veletleri? Yardım etsenize!
Çocuk onlar, siz uyumayın beyefendi.
Çocuk mu? Çocukmuş! Uyumazmış! Sizin mahallenizin çocukları, siz bir şey söyleyin!
Yapmayın çocuklar, ayıptır. Aa,
Ne oluyor burada hanım?
Bilmem bey.
Top mu bugün?
Var ama balina gelirse...
Boş verin balinaya. Nerede top?
Burada.
At bakayım. Hadi koşun. Dikkat edin, topa nasıl vurulur öğrenin bakayım. Ne bakıyorsun kız? Atsana şu topu.
Abimmiş. Abimmiş.
Abin mi?
Topumuz kaçtı da rica etsek.
Peki hemen. Topu verir misiniz çocuklar? Al.
Çok kibarsınız bayan, mersi.
Aa, rica ederim.
Hadi oynayın bakayım.
Nasıl? Söylediğiniz artiste benziyor mu? Tıpkı Belmondo. Mahallede kızlar bırakmıyordur peşini.
Abim hiçbirine yüz vermez.
Yani hiç sevgilisi falan yok mu?
Bu mahallede yok. Kimseleri beğenmez, çok gururludur. Öyle değil mi Aynur?
Abin mi? Evet, çok gururludur.
Mahallede o kadar güzel kız var, dönüp hiçbirine bakmaz.
Ne iş yapıyor?
Hiç, boşta.
Tahsili?
Orta ikiden belgeli.
Fena değil. Babamın yanında bir iş bulurum ona.
Çok iyi olur. Çalışırsa o serserilikten kurtulur, biz de ondan.
Ne yapıyor size?
Her şeyimize karışıyor.
Hii! Kıskanç erkeğe bayılırım.
Ben de.
Bu da ne sırıtıyor pişmiş kelle gibi ya? Ulan bu karıların hepsi manyak be.
Babişko.
Söyle cici kızım. Ne var gene?
Cici kızını çok seversin değil mi?
Sevmek ne kelime. Senin için canımı veririm.
Ben de sevdiğine inandığım için sana sormadan bir iş yaptım.
Ne işi?
Hani Mehmet Efendi'nin oğlu var ya...
Ee?
E, diyorum ki ona bir onda bir iş versen.
Tahsili?
E, tahsili pek yokmuş ama...
Tahsili olmayan adam inşaatta amelelik yapar. Büroda işini?
Ben söz verdim ama.
Uzatma hadi. Söz verdinse söylerim Mehmet Efendi'ye, oğlunu bana yollar. Tamam mı?
Tamam babişko, canım, canım babişkom benim, seni çok seviyorum.
Hey Allah be! Hey Allah be! Hey Allah be! <laughs> Ey Allah! Hayrola gecenin bu saatinde ha?
Baban seninle biraz konuşacak oğlum.
Konuşalım, oldu. Tamam.
Ee, çok güzel bir iş buldum sana.
Gene kovulayım da azarla diye mi?
Bu iş başka. Zülfikar Bey'in bürosunda memur olacaksın. Böylece o serseri arkadaşlarından da kurtulmuş olursun. Adam sınıfına girersin. Boyun bağın, kolalı gömleğin, itibarın olur.
O herifin yanında çalışmam.
Böyle devlet kuşu herkesin başına konmaz. Bak Mustafa, aklını başına topla.
Çalışmam dedim. Çalışmam.
Ne olacak şimdi? Hep böyle sürünecek miyiz? Kürdan Necip'e takıldı aklım. Tapon bir karı bulmuş, parayla oynuyor.
Öyle olsa ooo!
Bana bak, senin dilinin altında bir şey var. Söyle bakalım.
Bizim oraya apartman yaptıran herif var ya...
Ee?
Kızı benim resmi görünce...
Vurulmuş mu yoksa?
Onun gibi bir şey.
Allah!
Babasını açmış işsiz diye. Herif gelsin yazıhanede çalışsın demiş.
<laughs> Kısmet ayağına gelmiş. Oh!
Karışma ayı! Kız çirkin, sıskanın biri, kazık gibi bir şey. Tipim değil.
Vay enayi vay! Söylediği lafa bak be, tipi değilmiş. Ulan açlıktan nefesimiz kokuyor, sen kızın çirkinliğinden söz ediyorsun. Görmedin mi lan Necip'i? Nasıl hava basıyordu bize? Buldum bir yağlı kapı, biz de sebeplenelim sayende. Eğer sende kafa varsa açtık gitti köfteci dükkanını.
<laughs> Yaşasın be! Bu iş oldu demektir.
Bizi de korursun artık. Az çok elimiz kalem tutar. Şöyle dolgun bir maaşla.
Ben ne olacağım?
Patlama! Mustafa ile herifin yanına kapı attık mı sana da bir iş ayarlarız.
<laughs> Oldu.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Herifin kızıyla evlenmelisin. Moruk da cartayı çekti mi...
Ee, mal mülk Mustafa'nın.
Milyoner olduk demektir. Tamam mı arkadaşım ha?
Peki Aynur ne olacak?
Para olmayınca Aynur'la zaten evlenemiyorsun. Bir taraftan zengin kızı ayarlar, öbür taraftan da Aynur'u idare edersin.
Aynur ne der bu işe?
Para bol olunca o bile sevinir.
Sevinir mi?
Sevinir ya. Para bu oğlum, para!
Aramız açılırsa Sülo yaptı derim.
Oldu.
Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz be!
Sen karışma lan ayı! Her lafa giriyor, yırtık dondan çıkar gibi. Hey Allah'ım hey ya!
Bakın, şu toplamları buraya geçeceksiniz.
İşe adam değil, adama iş icat ediyoruz. Burası devlet dairesi çünkü. Arayan olursa ben bankaya gidiyorum.
Peki efendim.
Bu böyle midir hep?
Biraz terstir, siz onu aldırmayın.
Adama göre işmiş. Bana göre mi bunlar?
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Merhaba Şükran, babam yok mu?
Bankaya gitti.
Yeni arkadaşın nasıl?
Fena değil.
Belmondo'ya benziyor değil mi?
Bilmem.
Sen ne bilirsin zaten. Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Çok şakacısınız. Biliyor musunuz? İşi kabul etmenize çok sevindim.
Biraz da ben sevinsem.
Gülünce daha da Belmondo oluyorsunuz.
Huyumdur. Ben güldükçe Belmondo olurum. Bak! Böyle ne oluyorum?
Gene Belmondo, gene Belmondo! Zaten her filmde o kadar değişir ki! Harika, müthişsiniz!
Sahi mi?
Hı hı. Şehir üstündeki korku filmini gördünüz mü?
Yo, görmedim. Ben yerli film seyrederim.
Bizden kimi seversiniz?
Cüneyt Arkın. Ay! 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 Nasıl? Sonra Türkan Şoray.
Evet, güzel kadın ama biraz şişman değil mi?
Yemeğin salçalısı, kadının kalçalısı. Atasözü, benim değil. <laughs>
Kardeşlerinizin istediği moda dergilerini getirdim.
Bana verin, ben akşama veririm.
Mm-mm, olmaz. İş çıkışı beraber gideriz. Hem onları da görmüş olurum.
Bak kızım, bu yazının bir örneğini çıkaracaksın. Zaten hepsi hepsi beş satır bir şey. Yavaş yavaş alışırsın böylece. Aferin. Ben vilayete kadar gidiyorum. Sen devam et kızım.
Peki babacığım.
Ay! Harfleri bulamıyorum. Yazamıyorum, ne yapayım, suç bende mi?
Hayır, bende. <laughs>
Mustafa, bana öyle soğuk durma. Senin gibi bir arkadaşa ihtiyacım var. Kendimi öyle yalnız hissediyorum ki.
Maça git, kalabalıktır, memnun kalırsın.
Alay etme Mustafa, benim yalnızlığımın ilacı sensin.
Yapma, yapma! Fena olurum sonra, bana bak!
Mustafa'm!
Şşt, dur, ne de olsa ben de bir erkeğim kız! Aa!
Benim erkeğimsin, benim!
Bak yapma! Fena olur sonra, hiç karışmam ya! Eyvah, basıldık! Böylece bu işten de kovuldum. Benim suçum yok. Biraz daha gecikseydiniz...
Neler geveliyorsun ağzında?
Bu senin kızın çok azgın. Bağlamak lazım. Kuduz köpek gibi tehlikeli olabilir. Aşısı var mı?
Bana baksana sen!
Sen yokken o kadar güzel çalıştım ki babişko!
Yeter be! Hadi ikiniz de işinizin başına! Birbirlerini sevmişler. Hepimizin başından geçti. Ayıplanacak şey değil, gençlik. Ben evlenmelerinde bir mahsur görmüyorum. Sen ne dersin Mehmet Efendi?
Vallahi beyefendi, siz daha iyi bilirsiniz.
Yalnız kızım benim her şeyim. Dünya bir yana, o bir yana. Hülya'mı üzmeyeceksin, anladın mı? Evlendikten sonra uygunsuz arkadaşlarla kahve fasıllarına falan paydos, tamam mı?
Tamam.
Öyleyse ben de kızımı sana veriyorum. Öp elimi bakayım. Hmm. Nişan hemen takılacak. En kısa zamanda da nikah, düğün hepsi bir arada olacak.
Ne oluyor ya? Yangından mal mı kaçırıyoruz?
Hı. Bu işlerde uzatmak iyi değildir. Akraba olacağımıza göre nişandan önce apartmanın bodrum katına taşınırsınız. Al şu elli bin lirayı. Düğüne kadar üstünüzü başınızı düzersiniz.
Allah uzun ömürler versin beyim.
Artık gidebilirsiniz.
Mustafa! Güle güle Mustafa! Sen dünyadaki babaların en iyisisin canım, babişkom!
Sevgilim, bizi bekliyorlar, sarıl bana.
Burada, herkesin önünde mi? Yapamam.
Ne yapamazsın?
Bir erkek bir kadına sarıldığında ne yaparsa, ayıp. Böyle şeyler gizli olur.
Ne ayıbı Mustafa, dans edeceğiz biz. Bak, bekliyor herkes. Dansı bizim açmamız lazım.
Açamayız.
Neden?
Ben dans bilmem ki.
Hii, eyvah, rezil olduk herkese.
Ama ille de oynamak icap ediyorsa oynarız. Bana biraz erkekçe bir parça çalın, çifte telli filan, tamam mı? Ben dansı açıyorum.
Bu gerizekalı bizi rezil edecek.
Sakin ol bey, bak herkes memnun. Harikaydın Mustafa, harika!
Öyleyimdir.
Gel sevgilim, arkadaşlarım seni merak ediyorlar.
Neyi mi?
Aman Mustafa!
<laughs> Dur, ceketimi de merak edebilirler.
Böyle bir serseriyi damat diye alırsak bakalım başımıza daha neler gelecek.
Ama kızımızın mutluluğu, bak uçuyor sevinçten. Tebrik ederim. Teşekkürler. Çok iyi.
Beyefendi, kapıda iki sarhoş var. Damadınızın arkadaşlarıymış. Tipleri biraz şey de size sormadan almadım içeri.
Ben bakarım, bir dakika.
Kayınpeder geliyor.
Bizi içeri almamak ne demekmiş görürler şimdi.
Ne var? Ne istiyorsunuz?
Biz Mustafa'nın arkadaşlarıyız.
En yakın arkadaşları, kardeşten ileri.
Mesut gününü kutlamaya geldik, bu haybeci bizi içeri almadı.
Biz de düğün sahibi sayılırız.
Mustafa'nın babalığı bizim de babamız sayılır.
Öpeyim bey babacığım.
Tamam, tamam, tamam. Burası size uygun bir yer değil. Alın şu parayı da kendinize göre bir yerde eğlenin.
Ayıp ettin. Dilenmeye gelmedik, sana baba dedik, elini öpelim dedik. Biz uşak mıyız?
Ama kime anlatıyorsun? Surat mahkeme duvarı. Bu ne anlar insanlık?
Şimdi seni ayağımın altında ezerim serseri!
Dur yapma!
Bırak ulan geberteyim şu hıyarı!
Yapma Silo!
Bırak! Bırakın beyefendi, uymayın.
Dur!
Bırak Murat!
Sakin ol!
Bırak be!
Şöyle be!
Bırak! Bırak diyorum!
Şöyle!
Mustafa, uyan sevgilim.
Köfte piyaz, bir de ayran. Piyaz yumurtalı olacak.
Hadi sevgilim uyan.
Müşteriler çok memnun, öpüyorlar beni.
Hadi Mustafa, hadi.
O ne? Dükkan müşteri doluydu, tam uyandıracak saati buldun.
Öp beni Mustafa, öp!
Dur kız! Burası bekar yatağı, elimden bir kaza çıkabilir. Dur! Sen git, ben geliyorum. Allah Allah, Allah!
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ahırı çünkü. Bundan sonra saat dokuzda işbaşı, ona göre.
Babişko! Reçel mi istersin, bal mı Mustafa?
İkisine de bayılırım.
Güzel. Çalışmayı sevmiyorsun ama boğazını çok seviyorsun bakıyorum.
Ne demişler? Yemek bulursan ye, dayak bulursan başkası yesin. <laughs>
Hmm. Aslında ne dayak düşkünüsün sen ya.
E aşk olsun baba, aşk olsun yani!
Ama kızım burası beylik ahırı değil ki.
Burası ağırsa benim burada ne işim var? Ben gidiyorum. Siz burada oturun.
Mustafa? Kızdın Mustafa, haklısın ama babamın huyu böyle biliyorsun. Beni öpmeden mi gidiyorsun? Hmm, güle güle Mustafa'm.
Aynur! Aynur! Aynur kız!
Ben seni tanımıyorum, git yanımdan.
Özledim kız. Biraz oturup konuşsak.
Senle lafım yok, bitti her şey.
Sana ya mı kız bu bitsin? Aşk bu.
Aşkı bassın.
Ayıp. Eski dost düşman olmaz, beni seven pişman olmaz. <laughs> Hadi. Gözümde tutuyorsun. Hadi kız, hadi. <laughs> Ben seni seviyorum hala.
Ama başkalarıyla nişanlanıyorsun. Mutlusun değil mi?
Çok. Belli değil mi yüzümden?
Seninkileri gördüm dün, siloları.
Gözümde tütüyor inekler.
Onun için de bir kerecik aramamışsın.
Helaya bile dakikayla yolluyorlar ya.
Oh olsun, müstahaktır senin gibi kendini para için satana.
Damarıma basma kız. Ana baba, kardeş arkadaş dalgasına yandım ben. Bazen kafam atıyor, ulan parasına da, kızına da, sülalesine de bir tekme diyor şeytan.
Ama kayınbabanın zenginliği bağlıyor ayağını.
Bizimkilerin hatırına susuyorum. Keyifleri yerinde. Basıp tekmeyi savursam, hepsini sokağa dökecek herif.
Sana acıyorum Mustafa, zavallısın. Nikahın var, gecikme.
Dur kız. Başlarım şimdi nikahın içine. Yürü gidiyoruz. Şerefe kız hadi.
Nikahının şerefine.
Su koy verme kız.
<laughs>